Merhaba sevgili boğalar ve yükselen boğalar, burada mısınız diyoruz. Sizleri kocaman kucaklıyoruz. 21 Ekim'de Terazi burcunda yeni ay, yeni ay sizlere bolluk ve bereket, sağlık ve huzur getirsin. İş hayatı sizin için çünkü çok önemlidir. Çalışan boğalar için söylüyorum. Çünkü sizler çok çalışkansınız, çok beceriklisiniz. Ve siz aklınızı ve kalbinizi bazı yerlerde çok karıştırdınız. Aklından mı mücadele veriyorsun, kalbinden mi mücadele veriyorsun? Bir yerde yanlış yapıyorsun ama acaba nerede yanlış yapıyorsun? Bu süreçte 21 Ekim ve Kasım'a doğru agresif, sinir, stres, huzursuzluk, tatsızlık. Bakın bunlar sizi bekleyebilir. Ani kararlar, ani diyoruz ama bunlar fevri davranışlardır. Sizler biraz daha sakin olursanız, biraz daha kendinizi kariyeriniz açısından oldukça parlak bir dönem zaten bekliyor sizi. Sorumluluk almanızı istiyor. Bir şeylerin sorumluluğu, evet çok acı çektiniz, çok yıprandınız, küçüklüğünüzden beri çalışıyorsunuz, hırpalanıyorsunuz. Ama bizim haritalarda yepyeni bir dönem, yepyeni başlayan bir süreç var. Bu süreç sizin hayatınızda çok önemli olacaktır. Zoru başarmadan kolaylığı geçemezsiniz. Çünkü burada 21 Ekim iş hayatınızı anlatıyor. Aile hayatınızı anlatıyor. Özellikle iş hayatınızı anlatıyor. İşte başarılı olduğunuz zaman ailede mutlu olursunuz, aşkta mutlu olursunuz, sosyal ilişkilerinizde mutlu olursunuz. Çünkü yeni kişiler hayatınıza girebilir, yeni insanları tanıyabilirsiniz, yeni ortamların içerisinde kendini bulabilirsiniz. Herkes kendi aynasını yaşar. Dürüst, ahlaklı, başarılı, güçlü insanlarsınız. Aynanız buysa karşınızda da o dürüstlüğü, o ayna tertemizi bulursunuz. Evet, şimdi bu süreç içerisinde aşk hayatınızda yeniden geçmişi tamamlayabilirsiniz. Ya da var olan aşkınızı, duygularınızı anlatabilirsiniz. Bir aşk istiyorsanız da bu etrafınızda dönen de aşk olabilir, geçmişte kalan da olabilir ya da geleceğe yeni bir aşktan da merhaba diyebilirsiniz. Duygusal açıdan size mutlu eden kim varsa buradaki o mutluluğa da kalbinizi, o rengarenk kuşaklarınızı gösterebilirsiniz. Yıl sonuna kadar böyle denge sıkıntısı yaşayacaksınız. Ne karşınızdakini üzün aşk konusunda, ne kendinizi hırpalayın. Bırakın akış. İşte sizin de bu süreç içerisinde 21 Ekim 21 Kasım'a kadar dua vakti. Bol bol salavat, bol bol İnşirah Suresini okuyabilirsiniz. Şifa gelsin. Görüşmek dileğiyle.